Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir oyunla sizlerleyiz. Bildiğiniz üzere yavaş yavaş böyle oyun tanıtım videoları çekmeye başladık. Yeni çıkan oyunları test etmeye başladık. Bu da onlardan biri ama bu büyük bir efsane bir oyun. Harbi efsane oyun. En azından fiyatı öyle. Şimdi bu oyunu test edeceğiz. Bakacağız hani değer mi değmez mi? altı yüz seksen T L'lik bir oyun. Forza Horizon beş. Aa, böyle bir oyun yok. Fiyatı çok pahalı. Kendi nasılmış onu göreceğiz. Ben videodan önce birkaç saat kadar böyle bir test ettim, gezdim, dolaştım, birkaç görev yaptım. Şimdi onu tartışacağız. Nasıl bir oyunmuş diye. İlk önce biraz gezeceğiz. Böyle bir araba yaptım kendime. Oyunda efsane şeyler var. Çok güzel etkinlikler var. Ama ondan önce lütfen arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bir de Twitch'te canlı yayınlarımız var. Sürekli yapıyoruz. İki günde bir fix canlı yayınlarımız var Twitch'te. Oraya gelirseniz çok sevinirim. Alta hepsinin linkini bırakacağım. Saniyenizi almaz. Beğenip zilleri açmak. Zilleri açmak ne? Zile dokunmak. Bu arada çevrim içi moddayım. Bir sürü adamlar var. Geziyorlar, takılıyorlar. E, beğendiyseniz, zilde açtıysanız geçelim abi oyunumuza. Horizon beş çıkalı daha sekiz gün oldu. Bugün sekizinci gün mü? yedinci gün mü ne? yedinci gün olması lazım. Yani videoyu çektiğim sırada yedinci günde. Daha yedi gün oldu. Çiçeği burnunda bir oyun. Hatta ben bakayım abi. Heh, evimizdeyiz. Burası bizim evimiz. Böyle bir ev veriyor bize. Konaklamamız için. Garajımız var da bir bayan arkadaşın garajı var. Arabaları oraya park ediyoruz. Oyuna ilk başladığınızda oyunu öğretici modda oynatıyor. Birkaç görev yaptırıyor. Bir iki araba hediye ediyor sana. Ondan sonra bak keyfine diyor. Çok büyük bir map'i var. Map'i açalım. İlk map'ten başlayalım abi. Neler eksik neler fazla bunları söyleyeyim kendimce size. Map büyük dedim az önce ama pardon, geri alıyorum sözümü. Map'i ufak abi. Ben karıştırdım. Az önce farklı bir oyun daha denedim. Bu tarz bir oyun. Abi map'i çok ufak bence. Ama oyun daha çıkalı sekiz gün gibi bir süre oldu. Geliştirirler mi? Güncelleme gelir mi? Bilinmez. Map konusunda biraz kısıtlı kalmış. Az kalmış. Hani yetmemiş sanki map ona. Hani bayağı bir dolaştım çünkü ben. Map yetmemiş abi bence. Ama efsane fazla görevler var. Bir sürü hani yarışlar var. Çevrim içi çevrim dışı yarış var. Bu arada P U B G tarzı alan daralmalı, elemeli oyun modu var. İnsanlarla yarışıyorsun. Alan daraldıkça işte, e, birinci olmaya çalışıyorsun falan. Modları çok güzel. Çevrim içi çevrim dışı takılabiliyorsun. Serbest gezinebiliyorsun. Bir sürü yarış modu var. Driftinden drağına, ne bileyim parkurlusuna, turlusuna, dağ bayır dolanmasına, buralar mesela dağlık bölge, burada işte ra-, şey offroad arabayla offroad yapıyorsun falan. Şurada bak, şurası mesela atlama bölgesi. üç yüz dört ile atlamışım. üç yüz dört nokta sekiz hızla atlamışım. beş yüz iki istiyor üç yıldız için. Öyle bir araba var mı ulan? Ödül veriyor bak mesela bu etkinlik. Etkinlik sonunda ne veriyor? Ödül. <laughs> Şans çarkı veriyor. Bununla da araba veya para elde edebiliyorsun. beş yüz binin falan vardı. Bir tane araba aldım. Bunu değil. Arabalar bayağı teferruatlı. Bunları da göstereceğim ama map konusunda kesinlikle yetersiz. Ama güncellemeyle gelir mi gelmez mi Allah bilir. Abi şöyle bir çıkalım, bir arabamıza bakalım. Yeni tutulmuş araç söylentisi. Etkinlik geldi arkadaşlar oyuna. Çevrim içi. Bak çevrim içi oyunda şu an online oynuyoruz. Bak Böyle alanlarda ücretsiz araç kazanıyorsun. Abi gidelim mi hep beraber? Hadi. Bir yol güzergahı belirledik kendimize. Bir gidelim bakalım. Şu an bütün millet oraya gidecek. Bu, bu arada bu arabalar efsanevi arabalar. Antik arabalar. Çıkabiliyor. Gizli bir yerde garajda gizli saklı. Onu bulursan kazanıyorsun. Ben daha iki tane buldum. Millet online oluyor abi. Şansa vallahi billahi. Denk geldi. Ben de oyunu net olarak bilmiyorum. Çoğunu şeyini bilmiyorum. Bunu da Tuğrul'dan öğrendim. Ulan dedim oğlum haritada mor yerler var. Ne halta yarıyor? Abi oyun gerçekten yüksek görüntü kalitesi istiyor. O yüzden bir tık takılabiliyor. Arabaları gösterecektim ama şu etkinliğe bir gidelim. Hani bu etkinlik kaçmaz. Ben bu Nissan'ı e, aldım. Kendim satın aldım. Bayağı bir güç takviyesi yaptım ama son seviye değil arkadaşlar. Ama yine güzel gidiyor. Çoğu yarışımı bununla kazandım. Katıldığım yarışların. Kaç kilometre? sekiz nokta dokuz kilometre var. üç yüz elli gördü abi. Bas. Daha hızlı. Uy. Abi çarparsan sıkıntı. Drop girebilir arkadaşlar arada. Bana da valla takılıyor ekranım bazen. yedi kilometre. Silme geçtik be. Efsanevi hız. Oy ama ne oldu lan? Oyunda geçme. Oha abi çok hızlı gittik. <laughs> Oyunda gecikme oldu. Allah Allah. Bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar. Uy, tarlaya girdik. Şunu da belirteyim. Oyunda hasar alma, açma kapama muhabbeti var. Yani isterseniz araba hasar alabiliyor, isterseniz almıyor. Eğer göze hitap etmesini istiyorsanız hasar almayı kapatabilirsiniz. Oyun, oyunun fiyatı altı yüz seksen liraydı. Oyun altı yüz seksen liralık bir oyun Steam'de. Dediğim gibi yedinci ya da sekizinci gün oyun. Aynen. sekizinci mi yedinci gün mü ne çık oldu çıkalı. Ama gerçekten abi bayağı zor. Hani bir de şöyle bir olay da var. Arabadan arabaya çok fark ediyor. Lan ne oluyor oğlum? Allah Allah. M dörtte abi farm yapıyorum. Belki elli altmış saattir bilgisayar kapalı değil.
At the roundabout, take the third exit. Turn around when it is safe to do so.
Oo tarla. Gerçekten zor arkadaşlar. Şöyle bir drift yapabilir miyiz lan? Yapamıyorum. Şurada deneyeceğim. Azıcık oldu. Bir de şurada deneyelim de çok hızlı giriyoruz viraja.
In four hundred meters, turn right.
Birazcık oldu ama tarla yine. <laughs> Abi geldik. Şimdi bu mor alanlardaki mevzu şu. Şurada mıydı lan?
Turn right.
Dur. Bu mor alanın içerisinde gizli bir yol var. O yolun sonunda bir garaj var. Ve oradan araba elde ediyorsun abi. E bulduk mu lan yoksa? Bu yol nereye gidiyor? Şuradaki ne? O yolun bağlantısı. Bir bakalım. Burası dışarı çıkıyor abi. Bura değil.
Burası değil. Burası hani haritadaki yol güzergahın dışında bir yol olacak. Şurada bir yol var. Bırak orayı şimdi, canını yediğim. Yolun sonunda da olabilir. Antik arabalar verebiliyor. Efsanevi arabalar çıkabiliyor. Ama bulmamız lazım o hangarı. Arabayı çamur ettik hep ya. Abi ufacık alan bir hangar bulması gerekiyor. Oyunda çok seçenek var arkadaşlar. Hani şey de diyeceksiniz, iki saatte sen bu arabayı nasıl aldın diyorsanız o kadar çok seçenek var ki. Burası mı lan, buldun mu? Yok. Bura değil abi.
Hola, amigo.
Burası da yolun dibi ya.
Alex talked about the classic off-roader. You should come get the Jimmy before he does.
Arabaları çok detaylandırabiliyorsunuz bu arada. Geldik mi lan? Burası mı lan? Bulduk galiba. Bulduk. Bulduk, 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 bulduk. Şimdi bakalım nasıl araba çıkacak.
Let me guess.
Bu arada burada bulduğunuz arabalar tarihi eser.
Found it.
Öncelerinden kal. Belki elli yıllık, yüz yıllık arabalar. Bunları alıyor senin arkadaşın, modifiye ediyor ve sana geri getiriyor. Bakalım ne çıkacak, ben de bilmiyorum abi. Ya bu sefer erkek geldi. Ne çıktı? Of.
Whoa, no wonder those American collectors wanted this.
Viper çıktı abi.
It's a Viper. The A C R, I think.
Viper V on. sekiz litrelik V on gücü yolda tutabilmek.
Aye, eight litre V ten. And almost impossible to keep the power on the road.
Abi arabaya bak.
But if you can, here, give me a hand.
Yolda tutabilmek neredeyse imkansız ama yaparım diyorsan ben yardım edebilirim. Ha, Viper bulduk arkadaşlar. Şimdi garaja gitti o araba.
I'll give you a call when it's done. Speak soon.
Ee, garajda yapıldıktan sonra otomatik, otoma, otomatik, otomatik bana, e, bildirim gelecek ve garajımdan olabileceğim. Bu arada şu an kullandığım Nissan, size arabalarımı göstereyim. Abi araçlar. Araçlardan araç değiştir dediğinizde size sizin sahip olduğunuz araç, araçlar çıkıyor. Mesela bende Nissan R otuz beş var. Bir tane Audi var. Bunu yarıştan, bunların çoğunu yarıştan kazandım. R S yedi, bunu, bunu da yarıştan kazandım. Mono diye bir şey arabası var. Ne diyorlar lan? Formula bir arabası var bir tane. Bunu yeni aldım, Z dört. Pişmanım aldığım abi. Biraz yavaş hızlanıyor. Ama turuncu efsane bir şey oldu. Onu kullanırız. Corvette'i oyun kendi veriyor sana. İlk başta seçiyorsun daha doğrusu. üç arabadan birini seçiyorsun. Sonra ne? Yarıştan şunu kazandım. Charger'ı. Dodge Charger. Daha tabii modifiye etmedim. Nadir arabalardan. Modifiye etmedim. Edeceğim bunu kesinlikle. Şunu da Bronca'yı da arabasını da oyun başında veriyor. Bunların hepsini kazandım abi. Yok şu şekilde bak, şu da nadir araba, arabalardan. Bunu da efsanevi arabaymış bak. Bunu da öyle garajdan buldum. Sonra Ford Escort yarıştan kazandım. Bunu da yarıştan kazandım. Şu Nissan'ı da yarıştan kazandım. Şurada bak, şunu da şeyden buldum. Bunu da aynı, yok, bunu da yarıştan kazandım abi. Porsche'u da yarıştan kazandım. Supra'yı ben başta kendim almıştım. Şimdi arabamızı değiştirelim abi. Şuna geçelim. Bununla devam edelim. Araca bin dediğinizde nakliye aracı getiriyor arabayı. Bırakıyor yanına. Senin arabanı alıp götürüyor garaja tekrar. Oyun çeşitlilik bakımından çok güzel arkadaşlar. Çok detaylı. Abi şuna baksana. Oğlum bunu neyle kapatıyorduk ki?
H korna. Ben de bilmiyorum ki onu. Dur bakayım. Y'ye basayım. Kapanmıyor. Basıyoruz ama ne oluyor lan? Ne yaptım oğlum ben? Fotoğraf moduna geçtik galiba. Aynen. P'ye bastığınızda bir fotoğraf modu var. Hadi bir fotoğraf alalım şöyle. Lan bunun şöyle bir fotoğraf alalım abi. Bunların hiçbiri görev de varmış anasını satayım. Tamamdır. Bunu kaydedelim. B M W'mizle Forza. Boşluk koyabiliyor muyuz? Hi YouTube diyelim. <laughs> İlk resmimi çektim bu arada. Paylaşma abi. Tamamdır. Fotoğraf modundan çıkalım. Bazı görevlerde fotoğraf çekmenizi istiyor. Onun için P tuşuyla ulaşabiliyorsunuz. Arabam bu. Severek yaptım abi. Arabayı istediğiniz arabayı dört çekere de çevirebiliyorsunuz. Farklı modlara da geçirebiliyorsunuz arabanızı. Çok detaylı motor aksamı. Şöyle her ma- map'teki şu mor şeyleri aldığınızda para, X P her şeyi veriyor. Abi bu yolda da çok kayıyor bu ya. Hop. Tertemiz. iki yüz elli X P çektik. Acil caddeye çıkmam lazım. Basalım abi biraz. Camımız ıslandı. Uy, drop yedik bak arada. Oyunda arkadaşlar hani arabanın içinden geçtik yalnız. Uy, çok kayıyor. Bildiğin drift arabası olmuş bu Z dört. Şuraya bak. Düz yolda yanlayacağız. Zor arkadaşlar. Gerçekten zor yol hakimiyeti. Şöyle benim düşüncem bu oyun hakkında gerçekten çok fazla mod var. P U B G modu ve P U B G modu diyorum artık. Alan daralma. P U B G modu mevcut. Çevrim içi arkadaşlarınla konvoy oluşturabiliyorsun. Birden fazla kişiyle hep beraber yarışabiliyorsun, gezebiliyorsun. Birçok farklı, e, yarış stili var oyunda. Gerçekten çok detaylı. Araba seçenekleri zaten hani buradan gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Hızlı seyahat edelim abi. Evimize gidelim, oradan göstereyim. Ya hani envai çeşit araba var arkadaşlar. Aklınızın hayalinizin almayacağı kadar çok araba mevcut. Benim ilk ön yargım şuydu. Ben Tuğrul'da görmüştüm bu oyunu. Abi daha yeni almış. Daha o da üç dört gün oldu alalı. İlk günüm almıştı. İkinci günüm almıştı. Yalan olmasın. Anasını satayım. Ha, öyle böyle arabalar yok. Lan dedim oğlum bu kadar kolay mı bu arabalara sahip olmak? Abi dedi hani ne arabalar var. Değil aslında. Bak abi şu arabaya bak. Hani Apollo markasında bir buçuk milyon C R'lik bir araba. Bunun altındaki ne? Bu da aynı Apollo'nun farklı iki bin on sekiz modeli. Ama şunlara bak abi. Çeşitliliğe bak. Hani bunu A M G Transport, Apollo diye araba markası var. Ben ilk defa duydum. Ariel diye bir araba markası var arkadaşlar. E şunlar Ast-, Aston Martin'lere bak. Audi'ler zaten klasik R sekiz V on Plus'lar falan. R S altılar. Bütün aklınıza gelebilecek, daha gelemeyen bir sürü araba markası var. Austin Healey diye bir marka. Şu arabaya bak. on beş milyon arkadaşlar bunun fiyatı. Bu arabanın fiyatı on beş milyon. Hani üç yüz elli üç bin var, var ya ben. Ben bunu hani yırtındım, görev yaptım. Ödüllerden falan çıktı. Paraya bak. Bentley var daha sonra. Bentley modelleri var. Sonra B M W. Klasik. Türk mantığı abi, B M W. Şuraya i sekize bak. yüz kırk bin ucuzmuş lan. Ben bunu alırım he. yedi yüz altmış dört dört çeker. Bu canavar gibi gider. Bir sürü modifiye seçeneği var. Efsane şekilde fazla. Onları da göstereceğim birazdan. Abi sonra ne var? Bugatti Veyron abi. Şuraya bak.
üç milyon, iki milyon. Bugatti'nin böyle bir arabası mı varmış? Allah Allah. İlk defa görüyorum şu arabayı. Bugatti'nin şöyle arabası da var. Vay anasını. Pahalı abi lan araba, arabaya bak bir milyon üç yüz. Buick diye bir araba markası mı var ulan? Şu Amerikan arabası bunlar herhalde. Şuraya bak. seksen bin bir şey değilmiş. Cadillac'lar. Çeşitliğe bak abi. Bu bende olan Corvette lan. Niye uf dedim ki şu araba markalarına bak. Chevrolet. Üü, kaç paraymış lan? yüz elli bin. Alınır abi bu araba. Baksana şuna. Toyota'ya bak. Toyota'ya. Yok lan De Deberti'ymiş. Toyota nereden geldi lan benim aklıma? Datsun diye bir araba markası varmış. Bir tane. Datsun diye araba markası var ve bir tane var. O da iyi. Deberti diye araba markası var. Toyota diye okumadım mı? Ben nasıl okudum? Deberti diye araba markası mı var? Dodge'lar. Aa şu çıktı bana. Anasını satayım. Dodge'dan da en dandiği bana çıkmış. Ha bu. Çıksana şu. Dur abi bak şimdi geliyor. Fe-, şey Ferrari'lere geldi. Ferrari'lere bak. <laughs> Anasını satayım şu arabalara bak. Hani bu arabayı şu arabayı almak için uğraşıyorsun abi. Görüntüye baksana. iki bin on dört model bir de Ferrari. doksan altı model, iki bin iki model Enzo Ferrari. Aklınıza gelebilecek bütün arabalar var. Ferrari'nin bilmem ne Tesla modeli, elli yedi model, on altı milyon dört yüz. Hangisinden olsun isterdiniz? Vallahi ben bir tane şey var. O Nissan var ya kullandığım. Ondan çok isterdim bir tane olsun. Lan Transit bile, Ford Transit bile var lan. Lan Ford Transit bile koymuş adamlar. Bayağı Ford var ya. Harbi bayağı Ford var. Lan drift arabaları da var. Formula'nın abi ya. Bunu cenaze arabası gibi lan. S iki bin almıştım da hediye ettim birine bunu. Yanlışlıkla. Başka ne? Ben bu kadar detaylı incelemedim bunları aslında. Bakmadım vallahi, sizle birlikte bakıyorum. Bu ne lan? Lan oğlum o kadar paran yok senin. Eh seni be. Ha mesela böyle kara araba alacaksınız diyelim. Bir sürü onaylanmış şeyler var. Skinler var, araba spreyleri. Bunları alıp kara-, arabaya ekleyebiliyorsunuz. Deneyelim abi tasarımı. Eh seni be. Üf. Şuraya <laughs> bak abi. Hani ya başlarım böyle işi, şu arabanın güzelliğine bak. Alacağım bunu ben. Param olunca. Şu nasıl duruyor? bir milyon dokuz yüz. Nereye alacağız lan bunu? Kapat. Kapat kapat. Hiç bakma. Bu neymiş abi? Lan. Hızlı da ha, sekiz yüz iki gücü var. S bir. O da iyiymiş. Lamborghini'lere geldik. <sighs> Abi. Güzeli buna vermem. iki yüz yetmiş beş bin. Bak bu alınabilir. sekiz yüz yetmiş dört gücü var. Destansı dört çeker. Ve bunu güçlendirebiliyorsun. Ama bunu alacağım ha. Hani nasıl bir şey alırım? Üh, üç milyon. Almam. Alamam. Param yok. iki milyon üç yüz. iki yüz kırk bin. Eski model Lamborghini iki bin on dört model. Gerçi bu da iki bin on üç model ama Veneno diye bir modeli üç milyon. iki buçuk milyon. yüz seksen bin. Abi şimdi bu varken de buna parayı vermek yemez. Bak şu kesin pahalıdır ha. Arkadaşlar daha ne var? Lexus'lar var. Lexus da güzel araba ya. Lotus. Lotus'ların da, Lotus'un da güzel arabaları var. Da burada. Haspan beğenmiyorum da lan.
Lotus'u beğenmiyorsun. Mazda'lar. McLaren. Abi şu modellere bak, şunlara bak ya. La bildiğin şeyler var. Kamyonlar falan var baksana. Kamyonetler var. Mercedes'in Jeep'i. Normalde nereye biniyorsun bunu, alamazsın bile. Şundan da var bende. Şundan mıydı? Aynen bundan var. Mini. Mitsubishi'ler. Evo. Mitsubishi Evo mu lan bu? Aynen Evo. Bir ara hayalimdi bu. Gerçek hayatta. Napier diye bir araba. Bu nasıl bir araba? Duymadım. Nissan'lar. Skyline. Alıp yapabiliyorsunuz. altmış üç bin beş bin para bile değil anasını satayım. Güçlendirdiğiniz mi deli gibi oluyor. Arkadaşlar Pagani ne lan? Pagani diye bir araba markası mı var? Abi aklınızın hayalinizin almayacağı kadar çok fazla araba çeşidi mevcut. Bitiremeyiz biz bunu baka baka. Volkswagen'lere daha yeni geldik mesela. Bitti lan. Bayağı bir araba çeşidi mevcut. Gerçekten çok fazla. Motor ayarlarını, güç ayarlarını hepsini yapabiliyorsunuz. Oyun bir de şey anlamında güzel. Arabadan arabaya çok farklar var. Hani bu arabayı çok iyi kullanıyorsunuzdur. Bayağı bölüm geçmişsinizdir. Yeni bir araba aldınız veya hani bunu kullanayım dediniz. Abi çok fark ediyor. Hani kontrol bile edemiyorsunuz. Bir sürü görev mevcut. Ama bu oyun bu parayı hak ediyor mu derseniz etmiyor abi. Etmiyor. Bence etmiyor. altı yüz seksen lira çok büyük bir para. Hele Türkiye şartlarında yok abi, alınıp oynanabilecek hani değmez ya bu oyunu altı yüz seksen lira verip oynamak değmez arkadaşlar. Çok fazla oyuncusu yok şu anda. Oyun hem yeni hem çok pahalı. O yüzden otomatik vites mi lan bu, kendi kendine gidiyor. Gerçekten çok faz-, fazla fiyat olarak. O yüzden fiyat performans değil abi. Ama oyun gerçekten güzel, keyifle böyle zaman geçirebileceğin, böyle çok kaptırılabilecek bir oyun değil. Hani bazı oyunlarda olur böyle gömülürüz içine. Online olup olmaması önemli değil. Gömülürüz içine saatlerce böyle saatin nasıl geçtiğini anlamayız. Bence bu oyun öyle bir oyun değil. Bir eksiklik var oyunda ama ne cidden hani bilemiyorum. Hı-, hızlı gidemiyor muyuz lan buraya? Bakayım, hızlı seyahat. X. Allah para al, al, al köfte. Hiç o kadar yolu gidemem şimdi. O kadar çok oyun var ki hani parayla alınabilecek, gerçekten parasını hak eden ama bu oyun oyunlardan biri değil bence. O konuda sınıfta kaldı. İlerletirler mi? Büyütürler mi? Daha iyisi olur mu? Bilmem ki Forza Horizon beş abi bu. Bence üstüne katarlar ve fiyatta da tabii ilerleyen zamanlarda indirimler olur. Yılbaşı yaklaşıyor. Almak isteyenler bence acele etmesin. Yılbaşını beklesin. Yarı yarı bir indirim olur diye düşünüyorum.
Abiler, şu arabayı da bir son kez binelim. Şöyle bir şu arabayı gösterecektim ben size de unuttum. Ne arabaları var ya? Ne arabaları var? Teslim et abi. Ama görseli çok iyi. Ben e, video kaydı alacağım diye görselleri düşürdüm. Hani grafik ayarlarını düşürdüm biraz. Drop yiyor çünkü. Ama full ayarda oynuyorum kayıt almadığım zamanlar. Abi çok iyi. Abi toprağa girdiğimde sıçıyorum bununla. Motor ayarı yok. üç yüz elli üç yüz yetmiş falan görüyor. Daha hani motor, motor modifiyesi yaptırmadım buna. Kullanır mıyım o kadarını da bilmiyorum. Jilet gibi koyuyor bak. Hani size <laughs> basit gibi geliyor olabilir ama yok abi. Ha. Yolda durmuyor. Ha, online bir adam var. Ucuz baktığımız McLaren'i almış. Lan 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 lan. O araba bayağı hızlı gidiyor bu. Dediğim gibi motor modifiyesi bile yok bunun. Ama tarla. Bence bu oyunu biraz daha hani farklı yapabilirlerdi. Tamam. Görseli, oyun kalitesi gerçekten çeşitlilik çok fazla. Ama biraz daha böyle hani araç kitleri, marketler, ma-, alışveriş yapabileceğin yerler, hani araç anlamında. Pazarlar, madem online yapıyorsun pazarı ekle, böyle açık arttırma yerleri, müzayede var mesela bu oyunda. Şurada bir yerde olması lazım. Buradan, e, müzayedeye koyup satabiliyorsun da neredeydi ana? Ha, şans çarkımız varmış. Çevirelim abi. Hadi videoyu kapatmadan şans çarkını çevirelim. Ne çıkacak? Golf geldi ya. Yukarıda Lamborghini vardı lan. doksan iki model Golf geldi. Hadi abi bir kere daha. Lan. Hadi lan. Pö, M üç. B M W M üç geldi. Güzel, o da olur. O da olur abi. Ama yukarıda da Porsche varmış anasını satayım. Neyse. Şuradan abi bir B M W'ye binelim. M üçümüze. Böyle şans çarkı biletleri veriyor oyun sizlere. Yarış kazandıkça, etkinliklere katıldıkça. Online iki tane etkinliğe katıldım ben de. Bakalım nasıl olacak. Yavrum benim. B M W M üçe bak lan. Sese bak. Yes. Abi şu kalkışa bak. Bak bak bak. Dur. Dur. Bak. Bak şimdi. Hın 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 diye bağırtıyor resmen. Birebir aynısını yapmışlar. Şuradan bir daha kalkacağım. Bak. Dinleyin abi. Şundan sonrasını dinleyin. Abi çok iyi yapmamışlar mı? Yes, seninle yanlanır bununla ya. Dur bir, bir yanlayayım öyle çıkayım. Bir yanlayayım öyle kapatacağım videoyu. Pek gitmiyor ama gidiyor lan yine. İyi, iyi. Buna bir modifiye yapsam var ya. Ya. Abi bilmiyorum. Drop yemiyor normalde. Normalde drop yok. Full ayarda oynuyorum ama herhalde muhtemelen kayıt aldığım için şuradan döneceğim. Biraz geç hızlanıyor bizim makine.
Güzel yanlanıyor bununla. Şöyle dön. Abi araba. Yanımdan adam geçti lan. Sıfırda çiziyorum motor modifiyesi olmadan neredeyse. Arkadaşlar, Forza Horizon beş böyle bir oyun. Bence güzel. Fiyatı biraz pahalı. Biraz biraz pahalı. <laughs> Birazcık pahalı. Fiyatı düşerse bence oynanabilecek, alınabilecek gerçekten efsane bir oyun. Videoyu burada sonlandıralım. Ee, videonun girişinde dediğim gibi Twitch'te yayınlar açıyoruz iki günde bir. Canınız isterse, canınız sıkılırsa, moraliniz bozulursa gelin iki muhabbet edelim. İki vakit geçirelim. Ortamımız gerçekten çok güzel. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir abone ol tuşuna da basarsanız beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.